Arkadaşlar merhaba. Ben sağlık alan öğretmeni Ziya Hoca. Sizlerle birlikte temel ilaç bilgisi dersini işleyeceğiz. Ee, inşallah videoyu yükleyebilirim çünkü burada biraz internette ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz video yükleme noktasında. Ee, şimdi arkadaşlar temel ilaç bilgisi dersi birazcık on birinci sınıfta sistem hastalıklarıyla birlikte aslında birazcık öğrenci arkadaşlarımızı zorlayan bir ders. Biz mümkün mertebe biz bu dersi eğlenceli hale getirip e, öğrencilerimizin öğrenmesini kolaylaştırıcı şekilde anlatmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, şimdi şuradan bir başlayalım. Öncelikle pointimizi açalım. Şimdi arkadaşlar, dersimiz ismi üniversitede farmakoloji olarak geçiyor. Nedir bu farmakoloji? İlk başta ondan başlayalım değil mi? Farmakoloji. Şimdi bunlar bitişik yazılıyor. Ben birazcık ayrı yazdım. Kaleme de biraz alışmışım. Farmakon Antik Yunanca'da ilaç demektir. Logos bilim demektir. Şimdi ilaç ve bilim bir araya gelince on bir sınıf öğrenci artık. Yani biz bu ilaçlar üzerinde bir inceleme yapacağız. İlacı kime kullanıyoruz? Bir organizmaya, bir canlıya kullanıyoruz. Bazen hayvan da olabilir değil mi? Biz bunun etkilerini vesaire inceleyen bilim dalımız farmakoloji diyoruz. Şimdi gençler, şimdi farmakolojinin benim için alt dalları var. Bunlardan iki tanesi benim için çok önemli. Bunlardan birisi şudur. Farmakokinetik, farmakodinamik. Şimdi arkadaşlar, bunlardan ayrıca toksoloji de var mesela. Önemli o kısımlardan biri o toksoloji. Tokson mesela zehir demektir. Mesela bunu bilmenizi istiyorum. Toksoloji. İşte evet kemoterapi var işte kanser hastalarına kullanılan vesaire. Bunlar bizim için farmakolojinin alt dalları. Ama ben şu ikisine bir şuna yıldız, bir şuna yıldız koymak istiyorum. Çünkü bunu ilerleyen dönemde bunu anlatacağız. Özellikle şu A D M E mesela bunda önemli. İlacın vücutta A D M E, e, atılımını, dağılımını, metabolizmasını, emilimini inceleyen bizim için nedir? Farmakokinetiktir. Yani moleküler düzeyde inceleyen bizim için ise farmakodinamiktir. Farmakodinamiği mesela biz tanım olarak size yazdıracak dersek ne inceliyoruz? İlacın moleküler ve e, biyokimyasal ve fizyolojik etkilerini inceliyor organizmadaki. Toksolojide mesela tokson zehirde hani olumsuz etkilerini inceliyor. Bizim için bunun gibi nörofarmakoloji var vesaire var, klinik farmakoloji var ama bu mesela özellikle ikisine ben çok önem vermek istiyorum. Bu ikisi benim için önemli arkadaşlar.
Sonra arkadaşlar e, devam edelim. Ne var notlarımız içerisinde bakalım. Şimdi gelelim ilacı anlatacağız bütün. İlaca geleceğim. İlaç arkadaşlar. Hemen yeni slaytımıza geçelim. Bu dersimizde ne vardı? İlaç. Dersimizin ismi farmakoloji. İlacı bir tanımlayalım. Dünya, kim tanımlasın bunu? Dünya Sağlık Örgütü tanımlasın. Dünya Sağlık Örgütü ne diyor biliyor musunuz ilaç hakkında? İlaç arkadaşlar bir fizyolojik sistemleri veya patolojik durumları. Bir fizyolojik sistem var, bir patolojik durum var, hastalıkla ilgili bir durum var. Alanın yararı için, bakın ilacın en önemli şeyden bir yararı için. Bir. Sonra e, değiştirmek, bir alanın yararı için bir ilaç bir vücutta değiştirmek veyahut veyahut e, bunu değiştirebilirsin, incelemek amacıyla da kullanılabiliyor. Yani incelemek amacıyla kullanılır. Şimdi arkadaşlar alanın yararı için mesela bir, bir bakteri var. Mesela şu organizma bir bakteri var, geliyor buna saldırıyor. Tamam mı? Biz bu ilaç bazen buna direkt e, etki edip öldürmek için de kullanabiliyoruz veya bunu korumak için e, kullanabiliyoruz. Veyahut burada ne var diye incelemek amacıyla da kullanılabiliyoruz. İlacı biz bu şekilde tanımlamış bulunmaktayız. Şimdi arkadaşlar bizim için bir tane tabirimiz var. Doz, dozaj, işte günlük doz, işte atıyorum. Tek seferde uygulanan kısmına biz ilacın doz diyoruz. E, uygulanmasına dozaj diyoruz. E, bir gün uygulanana günlük doz diyoruz arkadaşlar. Hani bunun çok fazla bir esprisi yok işin açıkçası. açıkçası. Şimdi arkadaşlar geldik rezistans. Arkadaşlar rezistans ve tolerans. İkisi birbirinden çok karışıyor. Şimdi biz bunları karıştırmadan e, incelemeye çalışacağız. Tamam mı? Gençler biraz ezber e, tabirlerimiz olabiliyor. Yani hani inşallah umarım ezbere de çok e, nasıl diyeyim, ezbere kaçmadan e, dersimizi anlatmaya çalışacağız. Bir de videoya bakayım. E, video kontrolünü yapmam lazım çünkü arada bir e, şu an herhalde e, yazdığım bölge kamera alanını etkilemiyor diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar rezistans nedir? Mesela ilk başta ondan başlayalım. Rezistans mesela ilaçların ilaçlara karşı mikroorganizmaların direnç göstermesi. Mikroorganizma ilaca karşı direnç gösteriyor ve ilaçlar mikroorganizmalara karşı artık etkinliğinin kaybolmasına biz rezistans diyoruz. İşte bizim bir deneyimiz var. Toleransımız var. Sana karşı toleransım kalmadı. Artık nasıl diyeyim, yavaş yavaş kademeli olarak birisine karşı e, e, ilacın e, etkinliğinin azalmasına biz tolerans diyoruz. Tamam mı gençler? Sonra ne var arkadaşlar? Yani sırada mesela bakacak olursak prospektus. Çok önemli. Hemen şuradan pardon hemen gelelim prospektus yazalım şuraya. Arkadaşlar hemen gel kalemimizi alacağız. Şimdi hemen şuradan indirelim bir kere. İndik, evet geldik. Evet arkadaşlar.
Prospektüs. Şu reçetede çıkan sayfa sayfa olan kullanım talimatı diyebiliriz ilacın. Bizim için prospektüsü kullanım talimatı olarak da tanımlayabiliriz ilacın e, etkinliği karşı. Bunun içinde arkadaşlar bizim için ne var ilacın şeyde? Endikasyon diye bir şey var. Hemen ondan da bahsedeyim. Ve kontrendikasyon. Arkadaşlar endikasyon için olumlu, kontrendikasyon için olumsuz. Yani bir ilacı ne için kullanıyorsun? Bu ilaç gribe mi yarar? Ha, bunu bakan endikasyon. Bu ilaç böbrek hastasını kullanmaması lazım. Ha, bunun için de kontraendikasyon. Tamam. Ee, sonra ilaçların etkilerine geçeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki şeyimiz ilaçların etkileri. Şimdi ilacın etkilerine biz olumlu etkilerine, istenilen etkilerine terapi gibi geldi. Oradan da aklına terapotik. E, olumsuz etkilerde advers diyoruz, tamam mı? Advers. Olumlu etkilere terapotik, olumsuz etkileri ise advers olarak adlandırıyoruz. Tamam. İlaçlarda mesela bir de placebo etkisi var. Placebo. Placebo. Bu ne biliyor musun? Kandırma. Şimdi adama gidiyorsun, diyorsun ki bir gazozu veriyorsun. Tamam mı? O bunun için işte hani bir ilaç attığı zaman böyle köpürür möpürür ya. Buna çok iyi bir ilaç kattık falan diyorsun. Ama nefes alamıyorum diyor. İçiyor. Nefes almam iyi, ciğerlerim açıldı falan diyorsa abi, olumlu etki göstermeyecek. Placebo etki. İlaç yok ortada. Başka bir şey veriyorsun. O ilaç verdin diye söyleniyor. Bu kullanım bu ilaçta placebo etkisi deniliyor. Şimdi arkadaşlar ilaç bazen kullanıyorsunuz. Ne oluyor? İstenmeyen bir etki ortaya çıkıyor. Biz buna ne diyoruz ilaçta istemediğimiz etkiye? Yan etki. İlaçtan çıkan yan, istenmeyen etkiler. Veya atıyorum e, genellikle hasta istenmeyen semptom ve bulgular veya hayati risk oluşturuyorsa biz buna ne diyoruz? Toksik etki. Arkadaşlar bu hastada mesela e, örneğin kanser hücrelerini öldüren tüm hücrelerde hasara veya kemik iliğine kadar e, bizim için depresyona kadar vesaire kadar e, olumsuz etkiler ortaya çıkabilir. Biz bunları üç başlıkta inceliyoruz. Yalın zararlı etkiler, idios, e, idio, e, idiosinkratik etkiler ve ilaç alerjisi. Bizim için ilaç alerjisi şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Eğer gittiğiniz bir ilaç aldınız, vücudunuzda bir kazarak olan biz buna ilaç alerjisi. Ama vücudunuz öyle bir tepki gösterdi ki böyle nefes alamaz geldin. İşte aşırı reaksiyon göstermesine biz anafilaktik şok diyoruz gençler. Vücut aşırı reaksiyon gösteriyorsa biz buna anafilaktik şok diyoruz. Şimdi arkadaşlar biz ilaçları uygularken hemen şuradan gelelim. Şuraya geçelim. Ha.
İlaçlar uygularken uygun, her şeyde uygun, şöyle bir uygun kitabınıza da bakarsınız. Uygun, her şeyde uygun olmalı. Uygun hasta olmalı. Uygun hastaya doğru ilaç. Ee, doğru dozda, doğru zamanda, aç karnına ise aç karnına, işte efendime söyleyeyim toksa toksa, doğru aralıklarla sekiz saatse sekiz saat. Ha, doğru yoluyla, damar yolundansa damar yolu. Yol dediğimiz nedir? Bizim bu derste damar yolu olabilir. I V, intravenöz, intra içine, ven, venin içine. E, intramüsküler, müsküler kas, kasın içine şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Bunları da ilerleyen e, süreçte anlatacağız. Tamam mı? E, biz mesela arkadaşlar başka nelerimiz var? İlaçlar tedavi yöntemlerimiz var arkadaşlar. Hemen gel buraya. Bunlardan ilki nedir? Ampirik. Buna ilkel diyebiliriz. İlkel nedir? Hiç tıbbi ilacı yok. Git yoğurt sür dedi yarana. Ha, bu ilkel. Semptomatik. Sonra ne olabilir? Profilaktik. Profilaktik. Sonra ne olabilir? Ee, başka ne var? Radikal vardı. Başka ne olabilir arkadaşlar? dört etti. Ee, bir tane daha olacaktı. Radikal vardı. Semptomatik vardı. Profilaktik vardı. Ee, bir tane daha olması lazım. İsmi aklıma. İkame. İkame vardı. İkame ekleme arkadaşlar. Nedir? B on iki ihtiyacım vardı. Gittim B on iki şeyini aldın. İkame. Şimdi gittin grip oldun. Ne oldu? Antibiyotik kullandın. Ee, neydi o antibiyotik? İşte örnek veriyorum bir şeyi öldürecek. Ee, siz virüsleri öldürecek. Mantarları öldürecek. Neyse. Vücuda zarar verecek. Ateşini çıkartıyor. E, direkt biz antibiyotik kullandık. Bu direkt e, bunu vücuda zarar veren şeyle uğraştık. Buna biz radikal diyoruz. Profilaktik ya ben grip olmayayım dedim. Gittin aşı oldun. Koruma yönü. Ha semptomatik. Ya gittin ya ateşin çıkıyor ama gittin bir tahlil verdirmedin, işte bir test verdirmedin. Ya ateşin çıkıyor. Sadece ateş düşürücü kullandın. Biz buna da ne diyoruz? Semptomatik diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunlardan da bahsetmiş olduk. Şimdi hazırlanış şekillerine göre ilaçlar var. üç. Hazırlanış şekillerine göre ofisinal, magistral, e, sonra farmasötik, farma, şunu size güzel yazamadık. Farmasötik, muh. Şimdi bu hazırlanış şekillerine göre, hazırlama, ilacı hazırlanacak hazırlama şekillerine göre üç ayırıyoruz. Reçete yazılış ve hazırlanış. Bir, ofisinal. Bir ofis ortamı gibi. İlacın farmakopede. Hemen onu şuraya yazayım. Farmakope. Bu nedir? Kitaptır arkadaşlar. Bir birlik sağlayabilmek için. Yani ilacın farmakopede e, yazan formülüne göre eczacı tarafından hazırlanan, ofis dediğiniz zaman bir ofisi var eczacının, değil mi? Oradan aklına gelsin. Bu, bu deyince bu eczacı kelimesi düşüyorsa hemen buraya bir düş. Mesela doktor falan geçtim geçmedim. O zaman e, eczacı tarafından hazırlanan veya hazır bulunduran şeklinde biz ofisinal diyoruz. Magistral var arkadaşlar.
Magistral var arkadaşlar. Doktor tarafından. Bakın bir böyle daha böyle şaşalı bir e, jandarmanın Z'si falan gibi harfi içe. Doktor tarafından ilacın formülü ve etkin madde ve e, ve e, miktarın reçeteye yazıldığı eczacı tarafından da bu doğrultuda hazırlandığı ilacı da biz magistral diyoruz. Farmasötik muhtasarlar ise Sağlık Bakanlığı'ndan bir ruhsat alınıyor. İlaç firmaları tarafından standart bir şekilde üretilmesine de biz e, farmasötik muhtasarlar diyoruz arkadaşlar. Şimdi mesela arkadaşlar ilaçların biz ham maddelerini drog diyoruz. Drog deyince benim aklıma ne gelecek? Ham madde. E şimdi bu nasıl olabilir? İlaçlar e, nelerden üretilir? Bizim için üç şey var. Bir, doğal kaynaklı. Başka ne var? Kimyasal kaynaklı. E bir de nedir? D N A rekombinasyonu. D N A rekombinasyonu. E şimdi doğal kaynakları ben kaça ayıracağım? Hayvansal, bitkisel, işte mineral, mikroorganizma. Bakın dört tane doğal kaynaklı ben kaça ayırdım? dörde ayırdım. Ama ben burada mikroorganizmayı bir. Niye? Penisilin. Bakın nedir? Mikroorganizma kaynaklı. Kim buldu? Alexander Fleming. Tamam mı? Alexander Fleming filmi şeyi buldu. Penisilini buldu. Tamam mı gençler? Ekstra olarak da başka bir söyleyeceğim yok bununla ilgili. Şimdi arkadaşlar ilaçların adlandırılması var. Bununla karıştırma. İlacı at, bir hazırladık. Tamam, önce ilacı hazırlarsın sonra ad verirsin değil mi? Bir hazırladık. Ofisinal, magistral ve farmasötikti. Şimdi de adlandırılması var ilaçların, tamam mı? Bak adlandırılması. Şimdi adlandırılması. Şimdi bir genel adı var ilacın. Ya bir genel demek ki bir uluslararası bir şey var. Yani uluslararası bir e, genellikle bir e, birlik sağlamak amacıyla kullanacağız. Sonra ne var arkadaşlar? Ticari adı var. Ya bir birlik sağlayacağız ama e, bunu da bir kim hazırlayacak? Bir üretici firma var. Ha, üretici firmanın kattığı bir, çünkü ticaret yapacak adam. Üretici firmanın kattığı bir şey var. E, şimdi bir de ne var? En son olarak kimyasal. Bunu biz Sağlık Bakanlığı'nda pek kullanmıyoruz. Niye? Genelde e, örneğin parasetamolün ilacın etkin maddesi kimyasal adı asetom, e, asetofenofami, e, asetaminofendir. Tamam, bu pek fazla kullanılmamaktadır. Şimdi arkadaşlar geldik ilaçların farmasötik şekillerine. Şimdi ilacı hazırladık. İlacı bir isim verdik. Ya ilaç katı mıdır, sıvı mıdır? Bir katı olabilir. İki sıvı olabilir. Üç yarı katı olabilir. Şimdi tek kalemden atalım mı bunu? Katı ne diyelim? Sıvı diyelim. Devam edelim. Şimdi katı deyince arkadaşlar nedir? Toz. Değil mi? Ya biz bu tozu işte paket oluyor. Tek dozluk şeye çevirsek. Bu siz aklıma getir. İsmi paket olur. İşte kışın grip olursun. Şekerleme tarzını alırsın. Bunun ismi pastil olur.
İşte bunlar tatlandırıcı şeker katılır vesaire katılır. Kolay için kapsül şeklinde olur, jelatinli olur. Şimdi bu çeşit çeşit şekilleri var. Tamam mı? Sıvıda ise arkadaşlar mesela grip oldun. Herkes çoğunlukla herkesin grip olmuştur illa ki. Ondan dolayı gripten devam ediyoruz. Grip oldun. E gittin bir solüsyon kullandın. Solüsyon deyince aklına gargara gelsin. Tamam mı? E, gargara şeklinde ilaçlar bulunmaktadır. Tamam mı? Sonra e, mesela gittin Covid aşısı oldun. Eğer ki camın içindeyse biz buna ampul diyoruz. Tamam mı? Ampul mesela şu an mesela burada bir lamba var. Nedir? Cam şeklinde ampul. Ama mesela bu Covid'de mesela aşı olurken bir flakonlu, kauçuklu flakon içindeydi. Ha, biz buna ne diyoruz? Flakon diyoruz. Tamam. Yarı katta arkadaşlar ha, sıvıda şuna dikkat edeceğiz. Mesela şurup. Genelde sorulur arkadaşlar. İçinde yüzde altmış şeker barındırıyor. Fazlasını da barındırıyor. Ve bunda şekerden dolayı mantar falan vesaire ve mikroorganizma vesaire üreyemiyor. Çünkü içerisinde yüksek şeker var. Zaten anneniz babanız falan şey yaparken işte mesela işte reçel falan yaparken ne oluyor? Yüksek oranda şeker onu koruyor. Tuz da koruyor. Yarı katta arkadaşlar, bak burada yarı katta şunu bilin. Transdermal e, terapötik ilaçlar var arkadaşlar. E, transdermal yazabilir miyiz acaba? Transdermal terapötik sistem. Bir flaster var arkadaşlar. Bu flasteri deri üzerine yapıştırıyorsun. İlaç olarak kullanılıyor. Özel flasterle bak. Bu önemli. Ee, sonra ne var? Yakılar var mesela. Etkin maddelerin katı ve sıvı yağlarla e, kum, keten pamuk gibi şeylerle cildin üzerine uğranması da bir yakı diyoruz. Ya, yarı katta var arkadaşlar. Ha, yarı katta şu da var arkadaşlar. Krem var. Merhem var yarı katta. E, merhemin daha sıvısını arkadaşlar biz krem diyoruz. Daha yoğununa ya da macun diyoruz. Tamam mı? Bu kadar. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. İlerliyoruz. Birinci üniteyi bitireceğiz inşallah. İlaçların geldik veriliş yolları. Bak. Bunu da şöyle güzelce özetleyelim. Bir lokal yolum var. Bir sistem, sistematik yolum var. Şimdi lokal gidiyorsun dişçide diş, dişini oluyorsun. Tüm sisteme girişmiyor ama tüm sistem etkiliyorsa biz buna sistematik diyoruz. Arkadaşlar lokal yollarda arkadaşlar cilt içine var, cilt üzerine var, burun boşluğuna var, konjonktiva. Bak konjonktiva ne? Göz. Konjonktiva ne? Göz. Dış kulağı var, ağız içine var, kalp içine var, e, eklem içine var, plevra içine var, periton içine var, uterus içine var, vajina, vajina içine var, rektum içine var ve veya e, rektum veya kolon içine var. Bu yollara biz arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Lokal uygulama uygulayabiliyoruz. Tamam mı?
Mesela e, sonra ne var? Mesela göz içine uygulama oküler dediğimizi bilelim. E, cilt üzerine uygulamaya işte arkadaşlar mesela epidermal veya perkütan uygulama olarak da geçebiliyor. Sonra e, bundan diğer ismi intranazal, mesela burun üzerine. Na, nasus neydi? Burundu. Os nasus mesela kemiği. E nedir? C, burun içi boşluğuna intranazal diyoruz. Benim için en önemli kısmından biri arkadaşlar nedir biliyor musunuz? Sistematik. Sistematiği çok iyi bilmemiz gerekiyor. Sistematikten birincisi enteral. Sonra ne var? Parenteral. Sonra ne var? İnhalasyon vardı. Dördüncüsü neydi? E, transdermal. Şimdi arkadaşlar dört tane şeyim var. Sistematik var. Sistematik artık vücudun genel e, kan dolaşımına katılıyor. Artık tüm vücudu etki ediyor. Şimdi enteralde arkadaşlar enteralde şunu bilmeniz lazım. Enteral ilacın sindirim kanalının içine verilmesidir. Bakın, sindirim kanalı içerisine veriliyorsa biz buna enteral diyoruz. Sindirim kanalı. Bakın, sindirim kanalı. Şunu bir daha geçelim. Enteral üzerine düşün. Enteral neydi arkadaşlar? Sistematik değil mi? İki tane vardı. Kan dolaşımı katılıyor. Biz buna sistematik diyoruz. Enteralde arkadaşlar ağız yoluyla var. Biz bunu ağız yoluyla işte ilaç verilmesi. Dil altı var. Dil altı deyince benim aklıma ne gelecek? Her zaman kapril gelsin. Bak yaşlılara giderler. Ateş, şey, tansiyonu düşürmek için ne veriliyor acilde? Dil altı veriyor. Subliminal yol var. Ha, en sonuncusu ne vardı arkadaşlar? E, rektal yol var. Bunlar nedir? Enteral tedavi değil. Şimdi geldik işin babasına. Ne o? Mesela parenteral yol. Parenteral yolda bak bunları ezbere bileceksin. Bak. Deri altı. Subkutan. Ee, işte intramüsküler. Sonra intravenöz. Damar içi. Tamam, bunları bil. Ee, sonra intraarteriyel var. Tek içi. Ama bu üçlü var ya odun gibi bir. Kemik içi içine uygulama var. İnhalasyon yoluyla var mesela. İnhalasyon. Bu buhar arkadaşlar. Gidiyorsun grip olduğu zaman e, veriliyor. E, mesela transdermal ise dermisten aklına gelsin, deriden aklına gelsin. Deri içine uygulanınca tüm vücuda etki etmesidir. Şimdi arkadaşlar epidermal neydi? Deri içine. Ne uygularsın? Krem uygularsın. E, konjektiva neydi? Gözdü. Bunları bilseniz daha güzel olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne var başka bileceğimiz şeylerden biri? İlacın farmakokinetiki bakalım. İlacın farmakokinetik. Bakalım. Farmakokinetikte ben üç tane bir şey var. At, M. At ne arkadaşlar? İlacın e, absorpsiyonu, emilimi.
Dağılımı ve metabolizması bu. Bu da eliminasyonu, atılımı. Bakın, emi, bunu bunu karıştırma. Absorpsiyonu, bunu inceleyen bizim için şey nedir? Farmakokinetiktir arkadaşlar. İlacın veriliş yolları da çok önemli arkadaşlar. Deriden verdiği zaman değişebiliyor. Mesela oral yolla biraz daha çok etki ediyor. İşte e, damardan verdiği zaman çok hızlı etki ediyor. Hele kalpten verirse en hızlı etki ediyor. Bu veriliş yolu arkadaşlar ilacın e, etki etme süresini değiştirmektedir. Şimdi arkadaşlar, İlaçlarda mesela membranlardan geçişi var arkadaşlar. Buna farmakokinetikle e, inceliyor bunun şeyini. Yani pasif difüzyon var, aktif taşıma var, kolaylaştırılmış difüzyon var, pinositoz var. Yani bunların içinde bilmeniz gerektiği istediğim ne olabilir arkadaşlar? Ee, yani işte açıkçası bunu ben kendim işte e, mesela aktif taşımanın biyoloji dersinde de var. Mesela enerji gerektirecek şekilde taşınması gerektiğini bilin, tamam mı? E, pasif difüzyonda ise arkadaşlar enerji gerekmez mesela. Pasif oradan aklınıza gelsin. Kolaylaştırılmış difüzyonda ise yine enerji gerektirmiş. Kolaylaştırılmış difüzyon. Tamam mı? Oradan aklınıza gelsin. Bir kolaylaştırma var zaten. E, Pinositozda arkadaşlar büyük moleküller, e, bileşikler hücreye yaklaşınca hücre membranının dış yüzünde bir çukur oluşturur ve membran burayı sarar. E, buradan hücre içine girer arkadaşlar. Reseptörlü endositoz var arkadaşlar. Bunları bilmeniz önemlidir. Şimdi kana e, geçen ilaçların, kana geçen ilaçların şuraya yazalım. Kana geçen ilaçların e, ne diyeyim? Önce intrasiyel sıvıya, daha sonra dokulara ve organlara yayılmasına biz ilaçların dağılımı diyoruz. Şimdi arkadaşlar ilaçların dağılımı vücudu e, mesela şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Mesela intrasiyelin e, intrasiyel sıvı dediğimiz hücreler sıvı, beyin omurilik sıvısı ve vücut boşluklarındaki diğer sıvıları içerir. Mesela onu bilin mesela burada da. Sonra arkadaşlar ilaçların metabolizması var arkadaşlar. Şunu bitti mi? Slaytımız bitmiş. Bir slide yenilememiz lazım. Ekle dememiz lazım. Yeni slide diyelim daha çekelim. İşte konunun sonuna doğru gelmiş bulunmaktayız zaten arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biyo şöyle yazalım. Biyo transformasyon. Çok kötü yazdık. Biyo kaleme de yeni ya. Transformasyon. Şimdi arkadaşlar bir maddenin vücuda kimyasal reaksiyonla birlikte bir kimyasaldan başka kimyasal dönüşmesine arkadaşlar biyotransformasyon diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bunu bilmeniz önemlidir. İlaçların atılımı var arkadaşlar.
Biz vücuttan en önemli atılmadan birisi arkadaşlar böbrekler, tamam mı? Böbreklerden atıyoruz. Ve burada en önemli yol nedir ilaçlar atarken? İdrar ile atıyoruz. Bunu bilin. Vücutta en önemli noktalardan biridir. Mesela karaciğerden safrayla atarız arkadaşlar. Bazı ilaçlar mesela safra aracıyla atılır. Bak bu önemlidir. Mesela adamın karaciğer yetmezliği varsa karaciğerle atılan ilacı kullanmayacağız. Akciğerlerden atılır, tükürükle atılır, sütle atılır, e, gözyaşıyla atılır. Çeşitli yollardan ilaçlar vücuttan atılır arkadaşlar. Ben size iki tane şeyi çok iyi önemlemenizi alt dala. Farma, e, farma, e, dur özür dilerim. Farma e, kodinamik, dinamik, farmakokinetik vardı arkadaşlar. Farmakodinamik. Güzel yazmamız lazım. Farmakodinamik. Ha, güzel yazdık işte. Arkadaşlar farmakodinamik ilacın verdiği yanıtı, ilacın etki mekanizmasını inceleyen bizim için alt dilim dalıydı arkadaşlar. Onu da bilmenizi önemli rica ediyorum sizlerden. Şimdi arkadaşlar biz ilaçlardan mesela bu hazırlanıyor ya. Mesela vücut ağırlığını biz ortalama yetmiş kilo olarak biliyoruz, tamam mı? Atıyorum mesela bir hastaya doz vereceksin, tamam mı? Bir doz ilaç vereceksin. E biz bu ilaç neye göre ayarlanmış? yetmiş kilo. Adam yüz kırk kiloysa iki doz olmuş. Ama yüz kırk kilo da gerçekten yüksek bir kilo. Yoksa siz atıyorum seksen ise yetmiş ya bu genelde bir doz verilir arkadaşlar. Anladın mı? Yani bu oran şimdi ben hocam düşün yüz kilo iki kilo, hayır. Bu doktor karar verecek. E, ve e, genelde e, çok gerçekten üst düzeylerdeyken biz bunu veriyoruz. Ha bir de nerede veriyoruz arkadaşlar? otuz beş kilo. E çocuk mesela, tamam mı? yetmiş kilo göre o zaman yarım tablet veriyoruz, tamam mı? Burada bunları bilmeniz gerekmektedir. Ya bu ilacın e, etki süresi yaşa göre değişiyor. E, ırka göre değişiyor vesaire vesaire etki ediyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başka nelerimiz kaldı onu düşünüyorum ben mesela. Ha, ilaçlar mesela birlikte etkileri oluyor mesela. Farma, e, farmakodinamik etkileri var mesela. Bunlardan birisi de mesela antagonizma. Antagonizma, e, sinerjizma. Bunu bilelim. Sinerjizması da iki ikiye ayırıyoruz. Sumasyon ve ne var? Potansiyelasyon. Şimdi arkadaşlar antagonizma arkadaşlar iki ilaç bir araya geldi. Antagonist mesela zıt etki oluştu. Mesela birbirinin etkinliğini azalttı. Hocam bu niye var? Mesela bu olmasa mesela bir ilacı çok fazla kullandın. Allah muhafaza zehirledi seni. E, panzehri burada işte antagonist ilaç kullanıyor. Sinerjizmi iki ilacı bir araya getirdin arkadaşlar. İki ilaç etki, birbirinin etkinliğini daha çok arttırdı. Mesela iki ilacı birbirine kullan birbirinin etkinliğini daha çok arttırıyorsa biz buna ne diyoruz? Sinerjizma diyoruz arkadaşlar, tamam. Ve sumasyon var arkadaşlar. İki ilaç var. Mesela bir gram bir A ilacı var. bir gram B ilacı var. Tek başına kullandığı, tek başına kullanılan A ilacının e, bu sefer iki katına yakın etki ediyorsa biz buna sumasyon diyoruz. iki tane A gram kadar, iki tane B gram kadar etkisini yapmak birer gram kullanıyorsun ikisinden. Biz buna sumasyon diyoruz arkadaşlar.
E, mesela eğer ki mesela e, etki şeyi toplamı iki ilaç e, bir, e, iki farklı ilaç birlikte kullan oluşturduğu etki miktarı tek başına e, olduğundan daha fazlaysa biz buna e, buna da potensializasyon diyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi reçete. Şimdi gidiyorsun hastanede reçete alıyorsun. Gittin normal bir grip, grip ilacı yazdırdın. Nerede bu? Beyaz reçete. Tamam. Bu doktor tarafından yazıyor. Reçete doktora ait bilgiler oluyor. Hastaya ait bilgiler oluyor. Hani onlar da biliyorsunuz arkadaşlar. Kırmızı reçete. Şimdi reçete bir şey var. Alarm var. Nedir kırmızı? Bağımlılık yapabilir bak. Önemli. Ama yeşil reçete bağımlılık yapma olasılığı var ama kırmızıya göre daha düşük. Tamam mı? Sonra ne reçete var arkadaşlar bizim bilmemiz gereken? Turuncu reçete. Turuncu reçete. Bu da arkadaşlar nedir? Ee, kan faktörleri dışında bak. Kan faktörleri dışında kullanılan reçeteye biz turuncu reçete diyoruz. E, bir de mor reçete var arkadaşlar. Kan faktörleri dışında diğer kalan ee, özür diliyorum. Şeyi yanlış söyledim. Bu kan faktörleri için kullanılan arkadaşlar turuncu reçete. Mor reçete de kan faktörleri dışarısında kalan ürünler, albümin gibi şeyleri kullandığımız reçete biz mor reçete diyoruz. Beyaz, kırmızı, yeşil, turuncu ve mor. Arkadaşlar birinci ünitemiz bu kadardı. Bir sonraki ünitenin anlatımı konu altında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu gibi videoların devamını takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Yazılarınızda umarım başarılı olursunuz. Büyük ihtimal birinci üniteden oldukça yüksek soru öğretmenleriniz soracaktır. Hoşça kalın.